Turn around.
Hey.
Gördüğümü görüyor musun sen de? Ya aile var. Gerçekten aile var burada yani. Utanmıyor musun ya? Yakına bak, yakına gel bakayım bir. Bir yakına gel. Harbiden böyle geziyorsun bak, insanların abdestini kaçırıyorsun. Ben mesela buraya abdesti geldim. Şu an abdestim kaçtı. Niye?
Niye?
İşte niye?
Entschuldigung?
Niye?
Niye?
İşte bilmiyorum çünkü böyle gezdiğin için. İnsan bir şey giyer bir üstüne be bacım. Harbiden çok terbiyesiz terbiyesiz şeyler yapıyorsunuz ya. Gel. Geldim galiba, dur. Turn around.
Hey.
Gördüğümü görüyor musun sen de? Ya aile var. Gerçekten aile var burada yani. Utanmıyor musun ya? Yakına bak, yakına gel bakayım bir. Bir yakına gel. Harbiden böyle geziyorsun bak, insanların abdestini kaçırıyorsun. Ben mesela buraya abdesti geldim. Şu an abdestim kaçtı. Niye?
Niye?
İşte niye?
Entschuldigung?
Niye?
Niye?
İşte bilmiyorum çünkü böyle gezdiğin için. İnsan bir şey giyer bir üstüne be bacım. Harbiden çok terbiyesiz terbiyesiz şeyler yapıyorsunuz ya. Gel. Geldim galiba, dur.